Herkese merhabalar. Bugün Karavandaki Adam'da ilişkiler konusunu konuşacağız. Evet, ilişki insanın hayatını devam ettirebilmesi için diğer insanlarla ya da insan dışında diğer metalarla, varlıklarla kurduğu o münasebet, o şey. Tabii ilişki sözcüğü ağızdan çıkması, ilişki sözcüğünün ağızdan çıkması hiç de zor değil. Bir solukta çıkarabiliyoruz ama bunu pratikte söyleyebilmek ya da pratikte buna bir karşılık verebilmek son derece zor. Çünkü artık orada ilişki kavramsallaşmaya başlıyor ve dolayısıyla mantık itibariyle kendisini çok farklı bir yerde konumluyor. Ve bu konum yine kendisini çok kolay açamayan bir konum.
Evet.
O yüzden zaten biz bunu bugün sohbet konusu yaptık. İlişkiler benim özellikle son zamanlarda aklımı kurcalayan bir konu. Üzerine düşünmeye çalıştığım, bazılarına cevap bulabildiğim, bazılarına bulamadığım bir kavram. Dolayısıyla bugün bunu konuşmak benim için de iyi olacak. Bakıldığında bugün insan ilişkilerinden bahsedecek olursak, yani videonun merkezine gene biz insan ilişkileri aldığımızda insan ilişkilerinin düzeyini belirleyen bazı şeyler var. İşte bunlar nelerdir mesela? Dürüstlük, değil mi?
Evet.
İlişkide dürüstlük, saygı, güven.
Saygı, güven,
Bunların hepsi önemli faktörlerdir ama salt bunlar bir ilişkinin güzelliğine etki edecek şeyler midir?
samimiyet.
Yani bir ilişkinin kaliteli olması için bu kavramlar yeterli midir? Yeterli değilse neden yeterli değildir? Bu gibi sorularla başlayabiliriz istersen Hakan.
Bence güzel bir konuyu seçtik. Yani en azından konuşmak bizim adımıza keyifli olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi dedin ki bunlar yeterli mi?
Hı hı.
Yeterli değil. Çünkü çok saygı duyduğun, samimi olduğun, sevdiğin bir insana, bir dostuna bir şey paylaşamıyorsun onunla beraber. Çok fazla yakınlık hissetmeyebilirsin belki gerçek anlamda.
Hı hı.
İlişkileri belirleyen şey paylaştıklarımız ve paylaşamadıklarımız.
Hı hı.
Yani tabii ki yani paylaşamadıklarımız da bir ilişkinin hayatımızda hangi noktada durduğunu belirliyor.
Paylaşım da burada çok önemli yani. Hı hı.
Aynı şekilde paylaşabildiklerimiz de.
Hı hı.
Bir yakınlık kurabilmek için bazı ortak zeminlerimiz olması lazım o insanla diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sence?
Duruluk, dediğine ek olarak söylüyorum. Duruluk lazım ve dediğin gibi yani bir takım ortak paylaşımlar olması gerekiyor. Yani bu mutlulukta da böyle, üzüntüde de böyle. Bir yerde seninle aynı şeye gülebiliyorsa ya da seninle aynı şeye hüzünlenebiliyorsa beraberinde zaten o insanla güzel bir birlikteliğin oluyor senin.
Evet.
İyi bir ilişki kuruyorsun. Yani hoş bir münasebet içerisine giriyorsun. Ama tabii çok fazla ortak... Ha, bu arada şunu da söylemek lazım. Yani Elbette ki bütünüyle her şeyin aynı olması gereksiz olur.
Sıkıcı da olur.
Sıkıcı da olur zaten bu. Buna gerek de yok. Ama tabii yer yer yani en azından %60 oranında belki zemin lazım ki ilişki ilerleyebilsin.
Bir ortak zemin lazım.
Yoksa tıkanıklık ortaya çıkacak. Yani yine bir kısırlaşma ortaya çıkmaya başlayacak. Bu da hiçbirimizin istediği bir şey değil. Paylaşım dedim. Paylaşım çok önemli bu noktada. Bir de bununla beraber Hakan yani her şeye rağmen kusursuz bir ilişkiden çok bahsedemiyoruz gibi. Yani her ilişki elbette ki kendi içerisinde başka devinimler vardır. Başka süreçlerden geçmiştir. İşte başka refleksleri vardır her ilişkinin. Bu bir insanın insana duyduğu ilişki de böyledir. Bir insanın başka bir şeye duyduğu ilişki de böyledir. Kitap olabilir, enstrüman olabilir, her neyse. Ama bunun boyutları var değil mi? Ve hiçbir ilişkide sanki kusursuzluk aramamalıyız. Yani ilişkide kusursuzluk aramak bizi sıkıntıya sokuyor. Ben mesela bunu sorguladım son zamanlarda. Kusursuz bir ilişki olabilir mi? Yani bizim çok beğendiğimiz, evet dostluğunu çok seviyorum ya da onun benim hayatımda olmasını çok seviyorum dediğimiz insanlarda bile bir takım kusurlar var sanki. Yani ilişkiler kusurlu olmak zorunda sanki değil mi? Ötesine gitmek biraz problem yaratıyor gibi.
Bana öyle geliyor ki zaten insan olarak tabiatımızda kusurlar var.
Hı hı.
Her birimizin sorunları, belki kötü yanları var.
Hı hı.
Bu sorunların bir ilişkiye yansımayacağını düşünmek çok yersiz olur.
Hı hı.
Peki ne yapmak gerekiyor?
Hı hı.
Önemli olan bence bir ilişkide bir insanla sorun yaşadığımızda bu sorunlara nasıl yaklaştığımız.
Hı hı.
Yani nasıl yaklaşabiliriz? Bağırıp çağırabiliriz. Belki fiziksel şiddet yoluna gidilebilir, değil mi? Bunu yapan insanlar görüyoruz. Ya da bir insana yakışır şekilde, medeni bir şekilde karşıyı dinleyerek, ona saygı duyarak, onu anlamaya çalışarak, aynı şekilde de kendini daha farklı açılardan anlatmaya çalışmak. Yani bir nevi ortak bir anlama zeminini kurabilme çabasını gösterebiliriz.
Hı hı.
Bu bizim ilişkilerimizi etkiliyor. Eğer sağlıklı ilişkiler kuramıyorsak, sorunları çözmek adına sağlıklı adımlar atamıyorsak, bunun sonunda yalnızlaşma, bu yalnızlaşmanın getirdiği hayatımıza çok önemli zorluklar, sorunlar, asosyalleşme gibi bir süreçle başlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok sancılı bir süreç.
Hı hı.
Yani senin dediğinde tekrar dönüp orada bir toparlama yapmak olur gerekirse şunu diyebilirim. Bu sorunlar olacak.
Hı hı.
Kusursuzluk kesinlikle olacak. Ama önemli olan bunlara nasıl yaklaştığımız, bunları nasıl kabullenme gösterdiğimiz ya da çözmeye çalıştığımız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi konuşurken aklıma şey geldi benim. Yani yine ilişkilerle ilgili ama birazcık şöyle ilişkiyi perde arkasına bırakacak olursak yalnızlık konusu konuşmuştuk ki zaten.
Konuşmuştuk daha önce.
Yalnızlık konusu bazen tercih olabiliyor. Yani
Ama bir dakika, özür diliyorum, bölüyorum ama yalnızlığın tercih olmasının sebebi de bence insanlarla kurduğumuz ilişkilerde yaşadığımız sorunlardan bir artık illallah etmek gibi bir şey oluyor.
hı hı, hı hı, hı hı. Tam olarak bu. Tam olarak bu. Yani bundan bahsedecektim. Şöyle düşün. Yani bir otoban düşün.
Evet.
Bu otobandan işte samimiyetsiz ilişkiler ya da dürüst olmayan ilişkiler aksın. Yalnız insan refüjde gidiyor işte. Değil mi? Yani o yüzden o yolda işte ilişkiler akarken o yolda olmamayı tercih ediyor. Birazcık böyle bir durum var. Yani insanın yalnızlığı kötü ilişki deneyimlerinden kaynaklı da olabiliyor. Hani önceki videoya atıf olsun bu da. Daha önceki videolarımıza atıf olsun bu da.
Burada özür dilerim, tekrar bölüyorum.
Hı hı. Yok, söyleyeceğim buydu.
Şu bir ilişkinin mesela uzun dostlukların, uzun ilişkilerin büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela Eren'le bizim dostluğumuz 6-7 senelik bir geçmişe sahip.
Tabii.
Ve bu 6-7 senelik geçmişte birçok şey paylaşmanın ötesinde, yani bu şey anlamında olmasın, 2 senelik ilişkiler, dostluklar vesaire bunlar değersizdir demiyorum.
Üniversite. Evet.
Sadece şu açısına bakmak istiyorum.
Nitelik nicelik. Tabii.
Ben 6-7 senelik Eren'in hayatta nasıl bir değişim geçirdiğini, hangi sorunlarla yüzleştiğini, samimi olmamızın ve yakın bir dost olmamızın sağladığı bir şekilde görebildim. Yani seni daha da yakından tanıyabildim ve çünkü biz değişiyoruz yaşamın bize getirdikleriyle beraber.
Hı hı.
Bu süreçlerde seni görebildim. Bu neye sebebiyet veriyor? Ben sen bir sorun yaşadığında sana nasıl yaklaşmam gerektiğini, hangi konuda sana destek olabileceğimi, hangi konularda senin belki de desteğe ihtiyaç duyduğunu görebilmemi sağlıyor ya da tam tersi.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu örneği Eren ve benim aramdaki olan ahbaplıktan yola çıkarak veriyorum.
Evet, çok doğru.
Sizler de diğer ilişkilerde bunu söyleyebilirsiniz. Zaten hani genelde anne ve babalarımız aileden ya da ne bileyim eşimiz, sevgilimiz bizi çok iyi tanır ya. Çünkü uzun süreçte bize tanık olmuşlardır gibi.
Doğru. Doğru.
Böyle bir neden de söylenebilir.
Ki zaten belki de ilişkilerin en güzel tarafı o. Çünkü güzel ifade ettin. Yani zaman içerisinde bir insanın bütün tepkilerini, bütün yapıp etmelerini öğreniyorsun. Onun kırmızı çizgilerinin de farkına varıyorsun. Ne söylersen alınacağına ya da ne söylersen onun hoşuna gidebileceğini fark ediyorsun. Dolayısıyla bir noktadan sonra yani o seni, sen onu tatlı bir şekilde yönlendiriyorsun. Yani bunu mesela diğer insanlar yeni ya da şöyle diyelim, yeni tanışmış iki insan bunu yapamaz. Çünkü bilmiyor. Neye tepki vereceğini bilmiyor.
Nasıl tepki vereceğini bilmiyor.
Nasıl tepki vereceğini bilmiyor dediğin gibi. Hangi konular konuşulabilir, hangi konular konuşulamaz bunları tespit edemiyor vesaire ve dolayısıyla problem ortaya çıkabilir ama uzun ilişkilerin güzel tarafı bu. Ve işte her uzun ilişki Eksiğiyle, fazlasıyla, yanlışıyla, doğrusuyla bence bir insanı diğer ilişkilere de hazırlıyor.
Evet.
Çünkü sen o ilişkinde bir tecrübe elde ediyorsun. Yani tabii ki her insanın mizacı farklı. Kişilik özellikleri farklılık gösterebilir ama sen en azından bir konu, bir mesele, bir insanla nasıl konuşulur?
Evet.
Değil mi? Yani bir mesele, bir ya da bir konu bir insana nasıl açılır? İşte o güzel giden ilişkinde bunu görebiliyorsun. Eğer karşı tarafta sağlıklıysa senin kadar.
Yani.
Yoksa karşı taraf sağlıksızsa söylediğimi kendim çürütüyorum zaten.
Sen orada bir kere hangi konularda eksik kaldığını da görebiliyorsun. Yani ben hangi konu bir öz eleştiri yapma şansın oluyor.
Evet. Hı hı.
Karşı tarafı eleştirme şansın oluyor ve dediğim gibi o sorunları çözmek konusunda olgun davranabiliyorsak zaten o ilişki çok güçlü bir ilişki olarak hayatımıza kazanıyor.
Doğru. Doğru.
Ama yeni insanlar tanırken de çok güzel şeyler oluyor. Burada ruhların eşitliğini ben önemsiyorum.
Çok güzel.
Ruhlar eşitse araya çok güzel bir etkileşim ortaya çıkabiliyor. O yani belki de çok yalnız hissedersin kendini, değil mi? Kimse tarafından anlaşılamadığını düşünürsün. Anlatamadığını da düşünürsün.
Doğru.
Ama bir insan çıkar ve onunla sanki böyle bir sihirli, büyülü bir iletişim vardır aranda. Tüm o içine kapıldığın umutsuzluklar, tüm o hayal kırıklıkları birden senin için yepyeni bir o maceranın içerisinde yepyeni bir yolculuğa dönüşür hayat. Böyle ilişkilerin insanın yaşamında da çok derin bir değiştirici, iyileştirici ve keşfettirici yönü de var.
Doğru. Doğru. Şunu da konuşmak lazım. Yani ilişkiler de tabii kendi söyledik ya işte farklılık gösterebiliyor. Her söz gelimi bir gönül ilişkisi, yani bir aşk ile kurulan ilişkiden bahsetsek bile burada yine devinimler farklıdır.
Evet.
Çünkü her bireyin aşkı yaşaması farklıdır vesaire ama bir de tabii ve üst başlık olarak ama söz gelimi mesela alt üst ilişkisi vardır değil mi?
Kesinlikle. Konuştuk bu konuyu da. Evet.
İşçi patron olabilir ya da işte amir memur ilişkisi olabilir. Dostluk ilişkisi, yani ilişkileri de burada kategorize etmek lazım diye düşünüyorum. İşte bazen mesela sorunlu bireyler karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ya da ilişkilerden canı yanmış, ilişkiler noktasında problem yaşayan, bunu bir sorun haline getirmiş ve mutsuzluk duyan, hoşnut olmayan insanlarla karşılaşabiliyoruz. Orada benim aklıma şu geliyor. Acaba ilişkileri birbirine mi karıştırdı? Çünkü ben ya da biz anne ve babamızla söz gelimi olan ilişkimizle arkadaşımızla olan ilişkimizi karıştırmamalıyız. Ya da sevgilimizle olan ilişkimizi dostumuzla olan ilişkimizle karıştırmamalıyız.
Evet.
Ya da patronumuzla, müdürümüzle olan ilişkimizi arkadaşımızla karıştırmamalıyız. İşte burada roller birbirine girince bu sefer bireyde bir bunalım hali ortaya çıkıyor. Bungunluk başlıyor.
Beklentiler, buldukların değişiyor.
Tabii.
İnsanların hayatımızdaki yerini iyi konumlandırmak gerekiyor diyorsun.
Evet, çünkü yani hep aynı şeyi söylüyormuş gibi olacağız ama hani dedik ya her ilişkinin dinamiği farklıdır. Evet, her ne kadar İşte sevgi ilişkisi, aşk ilişkisi birbirinden farklılık gösterse de temelde prensipler aynıdır yani. Değil mi? Yani ilgi vardır söz gelimi bir ilişkide.
Ya ilgi olmadan ilişkinin varlığı konuşulamaz.
Evet, dostluk ilişkisinde de böyledir yani ilgi vardır ama patron işçide bu çok aranmaz, gözetilmez de.
Daha, yani tabii ki.
İşte sen söz gelimi bu ilişkiyi patron işçide görmek istersen problem yaşayabiliyorsun.
Kesinlikle öyle.
Profesyonel yaklaşamıyorsun. Çünkü orada bir ödev gerçekleşmek zorunda. Toplumdaki misyon gerçekleşmek zorunda.
Beklenti ve sorumluluk farklı bir yönde.
Aynen öyle. Bu da enteresandır mesela. Bu da ilginçtir ilişkilerle ilgili. Bir diğer husus da şu, şimdi konuşurken gene gevezeliğim tuttu.
Estağfurullah.
Yine şu var. Mesela Turgut Uyar aklıma geldi. Şimdi diyor ki bir ilişkinin bulutsuzluğunda. Çok güzel bir ifade gibi geliyor bana. Umarım doğru tahlil ediyorumdur. Bulutsuzluktan kastım uçsuz bucaksız bir görüntü sanki.
Sonsuzluğunda.
Değil mi? O görünüm. Bu çok güzel bir şey ilişkide. Uçsuz bucaksız bir şekilde görebilmek, o insana güvenebilmek, değil mi?
Evet.
İşte o tepkilerine cevap verebilmek, onunla ne şekilde olacağını çoktan fark edip o şekilde yürüyebilmek güzel bir şey ama belki de insan en çok yarayı da bu söylediklerimin bir tanesi tersi çıkarsa alıyor.
Evet. Ya
Güvendiği dağa kar yağıyor yani.
evet, yani insanlarla olan ilişkilerimizde zaten bana ilginç gelen konulardan biri de şu. Mesela çok ilginçtir. Hayatta bir dönem inanılmaz samimi olduğumuz, yediğimizin içtiğimizin ayrı gitmediği arkadaşlarımız, insanlar olabiliyor.
Evet. Doğru.
Bu insanlar bir şekilde hayatlarımızdan çıkıp yabancılara dönüşüyorlar.
Doğru.
Sokakta görsek selam vermeyecek duruma dönüşüyoruz. Ya da tam tersi biz de onlar için yabancı oluyoruz. Bu hayatta çok ilginç geliyor bana. Yaşamın akışını anlayabilmek adına ilginç bir konu olarak hep düşündüğüm bir şeydir. Hatta romanda da bir parça işlemeye çalıştığım konulardan biriydi kendi romanımı yazarken. Bilmiyorum, bana ilginç geliyor ama dediğin gibi bir ilişkide zaten güven, saygı, sevgi gibi şeyler olmadıkça, özellikle o ilişki yakın bir ilişki varsayıyorsam, o ilişki bir noktada sence de parçalanmaya mahkum kalmıyor mu?
Hı hı. Hı hı. Parçalanıyor, tıkanıyor, devam edemiyor.
Yaşamını da zehirliyor.
Evet, yaşamını da zehirliyor bir noktadan sonra.
Kötü ilişkiler, sağlıklı olmayan ilişkiler insanın yaşamını, düşünce akışını ve belki de diğer insanlara olan yaklaşımını da etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Yani sen güvensizlik
Hı hı.
gördüğünde belki de çok güvenebileceğin bir insana karşı güvensizlik gösteriyorsun ve o çok değerli bir insan olarak yaşamına katılabilecekken senin bu ön yargılı ve önceki olumsuzluklarından dolayı olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru, doğru.
Gidiyor.
Ve işte bu saatten sonra artık problemli ilişkilere dönüşüyor.
Senin dediğin çok önemli ama sen orada çok güzel bir şey söyledin.
Hı hı.
Kimi nereye konumlandıracağımızı iyi göremezsek ve insanları tanımak adına da doğru adımlar atamazsak o zaman doğru tanıyamadığımızdan dolayı o sorunlar ortaya çıkıyor ve bu hayal kırıklıkları vesaire.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi Hakan bak düşünsene. Özellikle bak bu Gönül ilişkisinde böyle oluyor genelde.
Evet.
Şimdi bir insan, bir insanın işte güzel huylarına aşık oluyor. Güzel taraflarına, güzel eylemlerine aşık oluyor. Ve bu bu şekilde gidiyor. Belki ölene kadar sürüyor, belki uzun yıllar devam ediyor böyle ama bazense aslında iki taraftan bir tanesi bir şeylerin değiştiğinin sinyalini veriyor. Yani o bana güzel gelen o şey zaman içerisinde kötüleşmeye başlıyor. Ama nedense işte yok hani kendi doğal sonucu olarak kötüleşmeye başlıyor.
Neden? Evet.
Ama nedense biz bunu göremiyoruz.
O ilişkinin başta sağlıksız kurulmasından mı kaynaklanır?
İşte acaba başta sağlıksız mı kuruldu yoksa başta bir samimiyetsizlik mi vardı? O taraflarını göremedi mi iki insan birbirinin ki sonra bu ilişki böyle problemli bir hale geldi. Ben bunu görüyorum, gördüm de. Yani her şey iyi güzel giderken, evet, her şey iyi güzel giderken birdenbire bir takım bir şeyler değişiyor.
Çok fazla duyduğumuz bir şey. Bilinen bir şey.
Yani hani ağır bir ifade olmasın ama maske mi düşüyor acaba? Yani hı hı,
O zaman senin dediğin mantıklı. Demek ki o zaman ilk başlangıçta o samimiyet yokmuş.
hı hı,
Bir şeyler varmış yapay olan ve artık belki de o yapay maskeyi tutmak için herhangi bir neden kalmayınca, yani maske düşünce zaten o çözülme gerçekleşiyor.
hı hı hı. Evet. Şu lafını böldüm. Çünkü zaten bir ilişkinin gidişatı şununla ilgili değil midir? Yani elbette ki hiç kimse kusursuz değil. Bunu zaten bu sohbetin başında görmüştük ama bu bir ilişkinin devam etmesini sağlayan bazı sac ayakları vardır.
Evet. Evet.
Onlar sabit kaldığı müddetçe bir ilişki ilerleyebiliyor. İşte o ayaklardan bir tanesi gittiğinde ne yazık ki o ilişki çöküyor. Çöküntüye uğruyor. İşte onları görmek lazım Hakan. Ben bugün sen olsun, işte çevremdeki diğer dostlarım olsun, yakınlarım olsun, her biriyle bir paylaşımım var. Her birinin bana iyi gelen tarafları var. Zaten öyle olmayanlar bir şekilde hayatımızdan biz istesek de istemesek de çıkıyor ya da biz onların hayatından çıkıyoruz. Gerçekten böyle. Çıkmak için uğraşmıyorsun.
Evet.
Ama karşı taraf sen de onu görmedikten sonra gidiyor.
Kopuyor bağ.
İstesen de gidiyor, istemesen de gidiyor.
Çünkü aslında yani şeyde de söylemiştim bunu. Son kaydettiğimiz podcast alışkanlıklarda da söylemiştim.
Evet.
İzdüşüm adında Eren'le birlikte bir podcast serisi yapıyoruz. Yaklaşık 5 bölüm kaydettik şu an.
5 bölüm kaydettik tabii.
Spotify veya artık Google Podcast nereden dinlemek isterseniz dinleyin, her yerde var.
Her türlü platformda <laughs> var. Doğru.
Orada da birçok konuyu konuşuyoruz. Hatta belki de videonun haricinde daha özel konuları konuşmaya çalışıyoruz.
Evet.
İlgilisine duyurulur. Bölmeyeyim konuyu, tekrar döneyim. Orada da dediğim şey şuydu. Bir nehirde gibiyiz ve bu akış var hayatımıza giden her şeyle birlikte.
Hı hı.
Buna yeni bir insan eklemeye çalışmak aslında o akışı da birazcık değiştirmek oluyor. Hayatına dahil etmek oluyor. İşte burada ne kadar çok sanki o insan hep hayatındaymış gibi hissedersen o çok değerli bir şey. Onu sağlayabiliyorsan çok güzel bir şey.
Çok güzel. Bravo.
Zaten o insan bir türlü akışın içerisine giremiyorsa hayatından da kopup gidiyor. Yani hiç hayatına ait olmamış gibi hissediyorsun.
Doğru. Şöyle artık sonuna geldik zannediyorum sohbetin ama şöyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Evet.
Kıymet bilmek lazım. Yani.
Evet, yani o zaman şu soru çok sorulur. Sence insan ilişkisinin tabiatı mı? Onunla beraber kapatalım.
Hı hı.
Çok değer vermek değersizleştirir mi? Bu sorulur.
Yine
Bu gerçekten tabiatın bir parçası mı?
hı hı.
İstisnalar var mı?
Yani çok değer vermek değersizleştirir mi? Bu da yine hani hemen cevap verilebilecek bir soru değil. Bunu izleyicilerimize de soralım. Yorum olarak belirtebilirler.
Tekrar toparlayıp soruyu sorayım.
Hı hı.
Çok değer vermek insanı değersizleştirir mi? Ben bunun ekseriyetle böyle olduğunu ama bunun istisnasını yaratabilecek ilişkiler olabileceğini düşünüyorum.
Tabii. Ya da hı hı.
Seni çok özür dilerim. Çok güzel bir kısa filmden, Mirkelam'ın çok sevdiğim bir kısa filmi vardır, Arkası Dönük.
Estağfurullah. Hı hı.
Orada diyordu karakter, seni kendinden daha çok seven birini buldun mu sarılacaksın ona.
Hı.
Kendinden bile daha çok seveceksin diye. Birazcık da öyle, yani değer gördüğümüz insanlara sarılmak, onlara değer vermek, hatta belki kendimize vermediğimiz değeri vermek ama gerçekten o insanın doğru insan olduğunu bildiğimize, bir arkadaş, bir eş, neyse artık çok önemli bir noktaya oluşturduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Bir çırpıda cevap vermem gerekirse soruya <laughs> çok çok klasik olacak ama insanına bağlı diyebilirim belki.
Yani evet, aynı şey çıkar.
Aynen öyle. Ama düşünürsem elbette daha farklı yanıtlar çıkacaktır. Yani benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Elbette bu konu bende devam edecek. Bu konu üzerine düşünmeye, zihnimi yormaya devam edeceğim. Çünkü ilişki konusu biliyorsun ki ömür boyu sürebilen bir konu.
Yani yaşamımız boyunca insanlarla iletişimde kalıyoruz.
Yani yaşım...
Robinson Crusoe bile olsak yine insanlarla olan iletişimi arıyoruz yani bir şekilde.
Aynen öyle. <laughs> İlişkimiz devam edecek. Doğru, doğru. Güzel video oldu bence.
Evet.
Hı hı.
İlişkiler çok geniş bir konu Eren.
Çok, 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 çok geniş hakikaten.
Yani çok geniş bir konu, hep bunu söylüyoruz ya, şöyle çok geniş bir konu. Bunun alt başlıklarını gerek podcast'te gerekse videolarda ele alacağız. Aşk bunun bir alt başlığıydı.
Hı hı. Burada biraz budadık ama şeyde dallandırıyoruz podcastlerde.
Burada biraz yani şimdi genel bir tabloyu tekrar çizelim dedik çok uzaklaşmadan.
<laughs> Tabii, tabii.
O zaman teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Umarım sizler için de öyle olmuştur.
Kesinlikle güzeldi.
Çok heyecan yaptık.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.